Bizim ülkemiz aslında gastronomi ülkesi. Bu zenginliğimizi, bu güzelliğimizi bizim artık bütün dünyaya daha fazla şekilde açmamız gerekiyor. Ülkemizin değişik yerlerinde şunu da görüyorum. Bir marka alıp farklılaştırılıyor. Hayır, farklılaştırmamamız lazım. Bugünkü koşullara adapte edebilirsiniz ama o lezzeti, bugün ağız tadını aynen devam ettirebilmek önemli. Tayyar Zaimoğlu bin dokuz yüz altmış beş yılında Malatya'nın Darende ilçesinde doğmuştur. Çocukluktan itibaren Adana'ya taşındığımız için ben Adana'da büyüdüm. Aile aslında bin dokuz yüz kırklı yıllarda dedelerim Kadirli'ye gelmişler önce. Kadirli'den bin dokuz yüz altmış beş yılında, altmış altı yılında mağaza açarak manifatura, Zaimoğlu manifatura mağazasını açmış, tekstil hayatı başlamış. Tabii biz o çocukluk dönemlerimizde ilkokuldayken okullar o zaman yarım gündü, sabahçı veya öğlenci olurdu. Babam mutlaka biz sabahçıysak okuldan çıktıktan sonra mağazaya çağırırdı. Öğlenciysek sabahtan mağazaya gider, mağazadan okula giderdik. Tabii ilkokul dönemlerinde bizlere mağazanın hemen kapının önünde küçük bir tezgah yapmıştı. Onda çorap satardık, mendil satardık. Mağazacılıkta ve babamdan öğrendiğim en önemli şey kaliteyi ucuza satacaksınız. Dürüstlükten, doğruluktan, ölçüden hiçbir zaman şaşmayın. Örneğin bizim elimizdeki mağazada, tezgahta kullandığımız metre ahşap metredir. Bu ahşap metrenin çok güzel hikayesi vardır. Ben birkaç ay önce babamı kaybettim. Evinde, odasındaki en önemli miras buydu bize. Bana bunu hep anlatırdı. Çocukluk yıllarımızda biz çok algılayamamıştık. Her hafta sonu cumartesi akşam bütün metreler toplanır, babamın yanına getirilir. Babam hepsini tek tek böyle kontrol eder. Kontrol ettiklerinin bir kısmını ayırırdı. Ben de derdim ki bunları niye ayırıyorsun? Ne farkı var? Ahşap metrenin başında metal bir kapak vardır. Bu her iki tarafı bu, bununla korur. Normalde mağazada bu böyle yere bırakılır. Tezgahtan kumaş ölçersiniz, pratik olarak hemen yere bırakırsınız. Eğer bu metal düşmüşse ahşabı vurdukça taşa bu azalacaktır. O zaman bu yüz santim değil doksan dokuza düşer. O zaman da haksızlık olur diye bize bunu en güzel örneği böyle vermişti. Üniversiteye geçtiğimde o zaman yine ailemize ait yeni bir otelimiz olmuştu. Amcam rahmetli açmıştı, o, o devam ettirecekti. Fakat o vefat edince ben kendimi otomatik olarak üniversite ikinci sınıfta otelin başında buldum. Bana göre ülkemizin yetiştirdiği en iyi gastronomi uzmanlarından rahmetli Tuğrul Şavkay'dan çok şey öğrendim. O bana çok büyük rehberlik yapmıştı. Şimdi otelcilik hikayesi, otelcilik hayatı tabii bin dokuz yüz seksen altı yılında Zaimoğlu Otel'in açılmasıyla başladı.
Ben bir taraftan üniversiteye gidiyordum, bir taraftan turizmle ilgili diğer hızlandırılmış eğitimler alıyordum ama üniversite bittiğinde aslında ben Ziraat Fakültesi mezunuyum. Fakat otelcilik, turizm yaptım. Bu bana bir sürü artı kazandırdı. Çünkü otelciliğin yeme içme kısmında, gastronomi kısmında bunun üretiminden itibaren bildiğimi ve o bilgi bana buraya artı getirdi. Sonrasında Zaimoğlu Oteli döneminde de dediğim gibi her zaman ekibe inanmışım. Ekiple birlikte başarıya inandığım için biz bütün çalışanlarımızla, yöneticilerimle ben zaman zaman İstanbul'a seyahatlere giderdik. Başka otellerde nasıl yapılıyor? Yani bir günde beş öğün, altı öğün yemek yediğimizi hatırlıyorum. Çünkü diğer otel nasıl servis veriyor, hangi yemeği yapıyor, ne kadar güzel yaptı, servisi nasıl yapıyor, bizden farklılığı ne, bizim öğreneceğimiz nedir diye. Bütün o zaman biz dört yıldızlıyız ama beş yıldızlı otelleri geziyoruz. Tabii otelcilik, turizm derken bu sefer yeme içme sektörüne geçmiş olduk. Park Zirve doğdu. Park Zirve'den sonra işte Norşitler, Emirgan Süt İşler ve Onbaşlar hikayeleri başladı. Bütün işletmelerimizdeki tek şey kaliteli olacaksın, iyi hizmet edeceksin, yaptığın işi seveceksin. Sevemezseniz yani işi yapamazsınız. Hele bizim sektörde kesinlikle yapamazsınız. Çünkü bir insan sevmeden başkasına hizmet veremez, başkasına bir şey yapamaz. Eğer ki bir de kendinden emin olmalısınız. Benim inancım bir birlikte olmaktır, birlikte başarıdır. Ben bugün hala bir komiden bile bir şey öğrenebiliyorum. Bu ben çok iyi biliyorum manasında gelmemeli. Bizim işletmeler bunu kaldırmaz. Her gün yeni bir şey, her gün yeni farklı bir şey öğrenirsiniz ve bunun da ucu bucağı yoktur. Bu sektör böyle güzel ve o kadar da gelişmeye açık. Bizde tabii ki şu anda Park Zirve ana şemsiyesi var. Bir Adana kebabı dediğiniz zaman bin dokuz yüz dört yılında Onbaşılar markası doğuyor. Geçmişten bugüne taşınabilen çok güzel bir değer var. Bakın düşünebiliyor musunuz? bin dokuz yüz dört yılında Adana kebabı yapılıyor. Marka değeri olarak yapılıyor. Tabii ki bunu Adana'da birçok markamız var, birçok değerimiz var. Bunların yaşatılması, gelecek nesillerde devam ettirilmesi bizim en büyük değerlerimizdir. Ha, bunu birlikte yaparsınız, ortaklık yaparsınız, kendi bünyenize katarsınız veya başka bir daha güçlü bir yere verirsiniz. O markayı devam ettirebilmek için. Bugün dünyayı geziyoruz, her yere bakıyoruz. Bakıyorum ben Avrupa'da işte yüz yılın üzerinde çok sayıda restoran görüyoruz. Bizim ülkemizde ise çok sayılı. İşte bizim bunlara sahip çıkmamız, bunları yaşatıyor olmamız bir sosyal sorumluluk aynı zamanda. Hem de bizim geleceğe karşı sorumluluğumuz.
Geçmişten geleni eğer biz bugün koruyup geleceğe taşıyamıyor isek o zaman biz görevimizi tam yapmış sayılmayız demektir. Maalesef çevremizde veya ülkemizin değişik yerlerinde şunu da görüyorum. Bir marka alıp farklılaştırılıyor. Hayır, farklılaştırmamamız lazım. Bugünkü koşullara adapte edebilirsiniz ama o lezzeti, o günkü şeyleri bugün ağız tadını aynen devam ettirebilmek önemli. Bugün aynı lezzeti, yani bin dokuz yüz dörtteki lezzeti maalesef biz de koruyamıyoruz. Sebebi o zamanki iklim şartları, o zamanki hayvancılık, o hayvanların yediği otlar, meralar maalesef bugüne tam taşıyamadığımız için aynı lezzeti yapamıyoruz. Ama ona yakın olması için mücadele veriyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Malzemeyi temin ettiğimiz yerleri çok özenle ve böyle dikkatli seçiyoruz. Zaten bizi farklı kılanlardan bir tanesi de bu. Kendi marka değerinizi korumak için bunun mücadelesini vermek zorundasınız. Aksi takdirde siz bu şeyi devam ettiremezsiniz. O lezzeti de devam ettiremezsiniz. Ama bu kendi elinizde olanlar vardır, kendi elinizde olmayan vardır. İklimin değiştirilmesi veya hayvancılık sistemini o benim elimde olan bir şey değildir. Ama ben şöyle yapabiliyorum. Bugün en iyi şeylerden, hayvan yetiştiricilerinden, en iyi kasaplardan gidiyorum. Onun iyi olanlarını olabildikçe ayrım yaparak, ayrıştırarak bedel ödüyoruz ama karşılığında da daha kaliteli yemek verme, Adana kebabını daha kaliteli sunma ve daha lezzetli sunma imkanına sahip oluyoruz. Adana'nın turizminde, Adana'nın geçmiş gastronomisindeki değerlere baktığımda bazı markaların yok olduğunu gördüm. Biz dedik ki Onbaşılar markası bizim çocukluğumuzda babamızın bizi çok götürdüğü gerçekten Onbaşılar markası var. Çok güzel ama tabii bozulmuştu, kapanmıştı. Kapandığı için bir tek bir e, kısmı kalmıştı Baba Onbaşı olarak. Biz aileyle görüştük. Aileyle konuştuk. Aileyle birlikte hareket edelim dedik. Onbaşılar markasını Zaimoğlu'yla birleştirdik, gücümüzü birleştirdik. Onbaşılar isim haklarını alarak, onbaşıların aileyi de yanımıza alarak eski şeflerini, ustalarını bulduk. Birlikte bir onbaşıları tekrar hayata kazandırdık. Tabii eski şeflerini bulduk. Şu anda İsmail amca seksen sekiz yaşında hala bizimle beraberdir. Levent Kıyan, onbaşının oğlu, hala bizimle beraberdir. Ki bizim eski şeflerimiz Vahit Usta bizimle beraberdir. Açılmadan önce bu mekanı hazırladık. Bir ay boyunca devamlı şunu yaptık. Eski müdavim müşterileri her gün yirmişer kişilik gruplar halinde ağırladık. Kebabı yaptık, Kim beğendi, siz beğendiniz, siz beğenmediniz. Eski lezzet var mıydı, yok muydu? Eski bizim kadayıf, kadayıf gibi miydi? Herkesin genel şeyini aldık. En son dedik ki tamam, doğrusu demek ki bu. Ve bunu da zaten ustalarımızın yaptığı şey olduğu için eskiden beri gelen şeyi onu devam ettiriyoruz. Bizdeki hizmet sektörü olarak da baktığımızda dediğimiz gibi en önemli şey temiz malzeme, iyi kaliteli malzeme. Malzemeniz kötü olursa ustalık hiçbir işe yaramaz. Şendirotso diye uluslararası bizim bir gurme derneğimiz var. Türkiye bölümü var. Ben orada da üyeyim. Aynı zamanda otuz yılı aşkın süredir faaliyet veren Mutfak Dostları Derneğimiz var. Orada da üyeyim. Bunların da devamlı aktiviteleri oluyor. Her aktivite size yeni bir şey kazandırıyor. Bir gurme günde beş kez de yemek yiyebilir, üç kez de yemek yiyebilir. Önemli olan seçicilik. Çok fazla yemek yeme böyle bir şey değildir. Sizin koşullarınıza göre normalde ben üç öğünü atlamadan yemek isterim. Üç öğünde de ama seçici davranırım. Adanalı için yemek yemek bir keyiftir. Yemeği keyifle yapar, keyifle tüketir ve Adanalı acıktıkça yemek yemez. Onun bir ritüeli vardır. Kendince yaşadıkça yemeğini yer, yedikçe yaşar. Yemeği yerken siz tabii ki bahsettiğimiz konu Adana kebabı. Sıradan bir şey değil o. Onun güzel bir Adana kebabını lavaş ekmeğin üzerine yatıracaksınız. Soğanını alıp üzerine koyacaksınız. Turunç ekşisini sıkacaksınız. Ağzınıza bir ısırıp atacaksınız. Bunun beyninizle ve midenizle arasındaki kavgayı hissedeceksiniz. Beyin çiğnetmek için uğraşır, daha fazla damakta kalsın ister, mide bir an önce gönder der. Bu devam eder, ritüeldir, böyle gider. Adanalı olmak demek illa Adana'da doğmak demek değildir. Adanalı olmak, Adana'nın bu ikliminden, bu havasından paylaşan herkesle birlikte bu bölgeyi, bu yöreyi ve bu duyguyu paylaşmak demektir. Ki Adana'daki birçok değişik kültür, birçok değişik şehirden insanlar burada buluşmuştur. Ama burada kardeşçe, birlikte paylaşarak yaşamaktadır. Adanalılık budur. Adanalıyık Allah'ın adamıyık demiştir. Bizim yurt dışından aslında hiçbir eksiğimiz yok. Sadece eksiğimiz bunu güzel organize edip güzel yönlendirebilmek. Siz bu coğrafyada gastronomi gelişmez veya gastronomi yok varsayar mısınız? Avrupa'dan da daha ileri olur. Amerika'dan zaten çok daha ileride. Bu bana göre dünyanın en lezzetli bölgeleridir. Bugün Türkiye'nin diğer bölgeleri de çok güzeldir.
Bugün bir Ege bölgesi, bir Trakya, bir İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, bizim Akdeniz'in farklı lezzetleri. Yani bizim ülkemiz aslında gastronomi ülkesi. Bizim bu zenginliğimizi, bu güzelliğimizi bizim artık bütün dünyaya daha fazla şekilde açmamız gerekiyor. Çünkü Adana'nın farklılığı bir de şudur. Adana kucaklayıcıdır. Çok iyi ev sahipliği yapar. Siz bir Adanalı'ya yol sorduğunuzda en yakın eczane nerede dediğinizde size işaret etmez. Sizinle birlikte gerekiyorsa eşlik eder, sizi eczaneye kadar götürür. Adana böyle yüreği açık, sıcakkanlı insanların olduğu bir memlekettir.